Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, özellikle abone olanlara şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu arkadaşlar. Şimdi aklımızdaki kişinin önce bir bakalım günceli ve gündemi nelermiş, onları bir öğrenelim değil mi? Belki duyuyorsunuz da doğru mu duyuyorsunuz ya da görüyorsunuz, gördükleriniz doğru mu? Ee, daha sonra da sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor diye soracağız. Ama totemimiz ne? Herkes bu videoya denk geldiği saati yazacak arkadaşlar. Hadi bakalım aklımızdaki kişinin gündeminde neler var? Evet, bu kişi hayatın içerisinde bir kere şans doğdu bana diyor. Hayatımda bir şans oldu. Evet. Ee, orada da ben bir duygusal kafa karışıklığı yaşadım ve şimdi o durumumu özlüyorum. Şansımı kaybettim. Benden kaynaklı kaybettim. Çünkü kafam karıştı ve şu an onu özlüyorum dediği birinden bahsediyor. Ve bu kişi arkadaşlar bazı kararsızlıkları olsa da gündeminde, bu duygu karmaşasından özellikle bazı kararsızlıkları olsa da e, geçmişte yaptığı hatalarda evet sorumlu benim e, diyor. Bunu da söyleyelim. Hatta e, biraz arkadaşlar öyle şey olmuş ki kişinin gündeminde diyor ki evet bir şansım vardı, evet kaybettim. Ee, şimdi onu özlüyorum ama kafam yine karışıyor. Ne açıdan karışıyor kafası biliyor musunuz arkadaşlar? Farklı yönlere bir tercih yapmış bu. Başka bir enerji olabilir. Herkes durumuna göre alsın. Hayır hayatında böyle bir şey yok Nermin Hanım diyorsanız aile olur, iş olur, öncelikleri olur gibi gibi. Ee, bu durumlarda aslında kendi de yer almış. Bunu da özellikle söyleyeyim. Burası önemliydi gerçekten. Evet. Devam edeceğiz kişinin e, gündemindeki durumuna. Evet, bazı şeyler e, şans konuları benden gitti dedi. Artık onlar olmuyor. Her şey hayatımda e, zayıfladı dedi arkadaşlar ve üzüntü içerisinde olduğunu, pişmanlık duyduğunu, nedamettir yani arkadaşlar kısaca geçmişteki bir davranıştan dolayı şu an kendini iyi hissetmiyor. Kafa karışıklığı yaşamış, dolayısıyla iki duruma evrilmiş ve burada yine kendisi kaybetmiş diyecektik ki kayıp enerjisi çalışıyor. Benim bu kafamın karışıklığından kaynaklı olarak kaybettim dedi. Ve ikilemlerdeyim. Şu an ne yapacağımı da bilmiyorum aslında. Çünkü o benim e, hem hayatımda uzun zamandır vardı ya da arkadaşlar. Yani o kişi, bakacağız siz misiniz? O kişi çok uzun zamandır olmasa da o kadar güzel şeyler yaşanmış ki bu ilişkide sanki çocukluktan beri tanıyormuş gibi hissediyor kendini aslında ve masumdu dedi. Ve şu an e, irtibat ondan beklediğini söylüyor. Çünkü e, bayağı bir sıkıntı yaşatmış kişiye.
Evet, bayağı bir sıkıntı yaşattım aslında dedi. Evet, ben de kendi gündemimde dolayısıyla e, ben mi onu yaraladım, o mu beni yaraladı, başka bir enerjide onu yaralamış. Yani verdiği karar e, onu üzmüş arkadaşlar, onu söyleyeyim. Onun gündemi de çok iyi değil, bunu da söylemek istedim. Devam edeceğiz. Evet, tekrar bir yeniden hayata bir başlamak istiyorum aslında dedi. Ama her şeyin değişip dönüşmesi lazım, pişmanlıklarımın bitmesi lazım. Onun için e, şu aramızdaki diyor e, buzları kırmam lazım. Çünkü kendimi de hissetmiyorum. Kaybetme korkusu demişti. Tekrar bir maceraya evet onunla atılmak istiyorum ama biraz e, zaman e, lazım. Çünkü yaraladım onu, üzdüm dedi. Biraz ilahi adalet sanki arkadaşlar gibi gibi diyebiliriz bu durumla alakalı. Bu kişinin kendi gündemiydi değil mi? Şimdi sizinle ilgili arkadaşlar bakalım tam şu an o kafasından, düşüncelerinde ne var? Anı okuyoruz arkadaşlar. Odaklanın lütfen. Evet, kendine öfkeli ve geçmişin hesaplarını silip süpürmek istiyor aslında. Çünkü bir tamamlanma oldu. Arkadaşlar küs, ayrı, dargın, daha çok onları açtı. Fakat kişiyle birliktesiniz ama var mı yok mu? Size göre bu bile ayrılık olabilir. Ya da fikirsel ayrılıklar. Hepiniz odaklanabilirsiniz bu konuya. Dedi ki evet, <clears throat> geçmişteki bazı fırsatları değerlendiremedim. Onunla ilgili şansımı değerlendiremedim. Kendime öfkeliyim ve bu döngü tamamlandı. Ufak ufak ona karşı bir iletişime geçmek istiyorum. Fakat bunu yapabilmem için de kararsızlıklarımdan çıkmam lazım. <clears throat> Çok özür dilerim arkadaşlar dediği bir durumdan bahsediyor. Evet, bu kararsızlığımdan çıkmam lazım. Çünkü şu an diyor kendimle bile fikir çatışması yaşıyorum bu konuyla alakalı. Ben kendimi haklı gördüm ama gelinen noktada değildim diyor aslında. Sizinle ilgili konuda da neyi vurguladı? Evet, aradaki bir sıkıntıdan kaynaklı, kendinden kaynaklı, duygu karmaşasından kaynaklı olarak ilişkinin bittiğini ya da e, durumunuza göre alın arkadaşlar e, ya da böyle bir sekteye uğradığından bahsediyor. Ama zihinde özellikle kişi kendiyle kavga ediyor şu an. Onu da söyleyelim sizinle ilgili konularda. Ve e, direniyorum diyor. Yani direniyorum. Kendime öfkeleniyorum. Geçmişin hesaplarını kapatmak istiyorum ama seni de merak ediyorum. Şu anda nasılsın diyor arkadaşlar. E, içine dönmüş, bakmış. Zaten orada fark ediyor. Evet, gündemindeki sizsiniz bu arada. Orada fark ediyor. Bu kafa karışıklığından kaynaklı olarak e, bazı şeyleri daha yeni fark etmiş. Ne yapacağım konusunda daha yeni yeni evet olmak istediğim yere doğru hareket etmem lazım. Doğru kararı almam lazım diyor sizinle ilgili konularda ve e, arkadaşlar bir dönemin sonlanması diyordu aslında. Size karşı e, size yaptığı haksızlıktan, fikir çatışmalarından, verdiği üzüntüden ya da kişinin ikilemlerinden kaynaklı olarak aranızda yaşadığı sıkıntılardan E, dolayı bu kişi e, diyor ki evet sana yara verdim, farkındayım, hala kararsızım çünkü yine yara verebilir miyim sana? Yani kişi kendine henüz güvenememiş, bunu da söyleyelim ama e, size karşı olan e, duygularınızın, ona karşı olan duygularınızın bitip bitmediğini de merak ediyor. İçsel, içinde merak ediyor arkadaşlar bunu. Bakın burada da merak kartı gelmişti ve aradaki bu fikir çatışması ya da ayrılık enerjisinde karşılıklı birbirlerinize hararetli söylediğiniz sözler kırıcı oldu diyor e, ve yok edici duygular oldu aramızda, düşmanlık oldu. Yani şu an için her şeyi bu şekilde anlatıyor aslında. E, ben diyor e, bu durumda evet onu yaraladım ama e, o da yaralanmış. Sizden kaynaklı değil, başka bir taraftan kaynaklı. Dediğim gibi öncelikleri neyse oradan kaynaklı olarak bir yaralanma kişide de var. Onun için de biraz üzüntülü aslında. Her taraf için de üzüntülü, onu da söyleyebiliriz. Geçmiş, evet geçmişte sizinle ilgili konuları hep kafasında dönüyor. Zaten özlüyor demiştik. Kafasına böyle bir şimşek çakmış arkadaşlar. Size yaptığını başka bir e, durum tarafından yaşadığını düşünüyor. Örneğin e, başka bir enerji varsa hayatında onun ona aynısını yaptığını ya da yok diyorsa önceliklediği aile durumu olabilir, iş durumu olabilir, arkadaş durumu olabilir. Oradan bir yara aldığını söyler. E, kafasına böyle bir şimşek düşmüş ve orada da diyor evet fark ettim, kafam karıştı evet ama masum olan sendin. Şurada da bir masum kartı çıkmıştı arkadaşlar. Sizin bu olayda hiç suçunuz olmadığını anlamış artık ve e, bilinçlendim dedi. Her ne kadar kararsız gibi görünsem de. Evet yani sana karşı olan bağlılığımı aslında şu an çok daha iyi algılayabiliyorum dedi aklınızdaki kişi düşüncelerinde ve e, çıkmak istiyor. Yani bir düşmanlık enerjisi var aranızda, yaraladığı durumlar var size. Bir oradan çıkmak istiyorum dedi. Nasıl yapacağımı da bilmiyorum aslında. E, orada da kararsızlığını söylüyor arkadaşlar. Burası önemli. Yani bilinçlenmiş ama neler yapabileceği konusunda henüz bir kendinin dahi fikri yok aslında. Bunu da e, bir söylemek istedim. Devam edelim. Evet, an itibariyle düşüncelerini okuyoruz. Seninle mutluluğa yolculuk yapmak istiyorum aslında dedi. Sadece şu anlık olayları akışına bıraktım, dinleniyorum. Ama dinlenirken de düşünüyorum. Sadece geride bir enerjilerde değil, stresleniyorum da dedi. Bu durumla alakalı düşüncelerim de seninle. Sadece yanımızda, ikimizin birbirimizin yanında olmamız gerekiyor. Bunu biliyorum dedi. Ee, özellikle onu da söyleyelim. Şu aşamayı da beraber geçmeliyiz aslında. Bunu fark ettim dedi. Ve sonundayım artık her şeyin diyor arkadaşlar. Kendi hayatıyla alakalı da yaptığı şeylerden kaynaklı olarak kafamın içinde her şey büyüyor. Ne yapmam lazım, ne yapmamam lazım çok iyi anlayamıyorum dedi. Bu durum beni yoruyor ve e, burada senden biraz uzak duruyorum. Çünkü bunu yalnız yapmalıyım. Verdiğim karar, bu kararsızlıklarımı kendim gidermeliyim dedi düşüncelerinde. Çünkü daha önce E, hayatında e, her konuda sömürüldüğünü düşünüyor bu kişi, parasal anlamda da. E, ve daha sonra e, hayatındaki diğer enerjilerin onu madden de kullandığından bahsediyor. Hem duygusal hem madden. Ondan dolayı e, siz de, siz de onu ne şekilde düşünürsünüz onu da e, düşünüyorsunuz, onu da merak ediyor aslında arkadaşlar. Aklınızdaki kişi düşüncelerinde. Peki soracağız. Hislerinde ne var değil mi? Böyle düşünceleri var. Sizle ilgili bir pişmanlık zaten var arkadaşlar. Dedi ki evet, sana eylemsel olarak hareket etmek istiyorum. Yani eylemlerin en büyüğüyle gelmek istiyorum. Fakat orada biraz ego çalıştırıyorum. Çünkü benim yapım bu. Yani burnumdan kıl aldırmam. Sen de bunu fark edemezsin. Daha soğuk ve mesafeli dururum ama aslında istiyorum. Gelinen nokta kalben sizi aslında tamamlanacak şekilde birliktelik, mutlu olacak, şöyle güzel şeyler yaşayacak karşılıklı bu durumda hayal ettiğini söyledi. Hatta bununla ilgili projeleri de var, düşünceleri de var. Hatta bunda artık net karar e, vermem gerekliliğini çok iyi anlıyorum dedi. Yani stratejik bir karar olmalı ki e, sana karşı bu duygularımı daha net ata, açabileyim dedi arkadaşlar. Çünkü kendi de netleşmesi gerekiyordu. Burada bir yaralanan bir fikir çatışmasından kaynaklı olarak ilişki bir zedelenmişti değil mi? Kişi orada bir pişmanlık hissediyor aslında ve içine dönüp bakmış. Evet, eylemsel olarak sana hareket etmem lazım biliyorum. Sen de iyi bir eylem beklersin. Bundan sonra beni bu şekilde de kabul etmezsin diyor aslında. Ama bu kişinin ego bağımlılığı biraz hastalık derecesinde arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yani e, ben e, yoksa da var diyen bir enerji. Yani örneğin gücü yok ama var veya ilişkide ben böyle dediğim zaman gibi gibi. Biraz güçlü görünmeye çalışan bir karakter daha çok böyle hissettirdi bana. Bu da onu aslında biraz hasta ediyor. E, ve kişinin kafasında projeleri var ama e, sizinle bütün olması sanki ona şu an için varoluş sebebi gibi geliyormuş duygusal açıdan da ve bütünlük sağlamak sizinle istiyor dedi. Muhteşem açıyor kartlar. Osho destekli arkadaşlar. E, aklınızdaki kişi sadece şu an dedi ki ben net kararlar vermekte evet bir sıkıntı yaşıyorum. Orada biraz cimriyim. Evet, hissettiğim şeyler güzel ee, arkadaşlar ama size karşı olan sunumları biraz eksik. Çünkü duygu karmaşası, kafa karışıklığı ve e, ilişkide bir yaralanma var. Yani üzücü durumlar var aslında. Kişi onu fark ediyor. Bundan dolayı net bir karar vermem lazım dedi. Ve şu anda kendini yalnız hissettiğini, hatta tek olduğunu söyledi ve kopukluk hissi, başkalarıyla bile iletişime geçemiyorum dedi arkadaşlar. Onu söyleyeyim, kişi yalnız hissetmiş. Sadece sabrediyorum. Çok özlüyorum seni. Evet. Ama sabrediyorum dedi bakın arkadaşlar. Sabrediyorum çünkü zamana teslim olmam gerekliliğini fark ettim. O zaman çok daha iyi algılayabileceğim bazı şeyleri ve e, arkadaşlar aile durumunun daha çok onun kafasını karıştırdığından bahsetti. Böyle bir durum yok derse tabii ki e, kolektif bir okuma, kafasını karıştıracak olan para durumu olabilir gibi gibi. Herkes lütfen E, ilişkisine göre alsın. Ailevi mevzular çok açığa çıktı. E, buradan dolayı da düzen değiştirmem gerekli vesaire vesaire. Benim bu durumum biraz tetikledi aslında. Ama gelinen noktada kalben diyor, sabrediyorum. Evet, artık taşınma dedi arkadaşlar. Sizinle olmaktan bahsediyor ve yuva olmaktan. Tabii ilişki yeni ise, değil mi? Böyle bir henüz konu konuşulmadıysa barışma olarak alacaksınız arkadaşlar, onu da söyleyelim. Ve hakikate ulaştım artık dedi. Gerçekle yüzleştim, evet. Bu işin e, diyor aslını ve astarını, esasını anladım ve hakikate ulaştım dedi sizinle ilgili konularda. Ve bu konuda bana aslında bir deneyim oldu, yaptığım her şeyi şu an için fark ediyorum diyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Evet, aile. Evet, şöyle bir gelin damat. Evet, çok güzel aslında böyle başlanılan bir ilişkiydi ama gelinen noktada ben böyle olsun istiyorum. Sadece karar veremiyorum diyor arkadaşlar. Karar veremiyorum. Kalben istiyorum evet ama karar vermekte zorlanıyorum. Ne yazık ki çok korkağım diyor. Sola mı bakayım, sağa mı bakayım, nereye bakayım ben de bilmiyorum dedi. Ee, ne yazık ki daha kolay e, yoldan gitme eğilimindeyim. Yani biraz kaçıyorum kararsızlıklarımdan dolayı. Çünkü karar vermek istiyorum ama korkuluyum dedi özellikle. Bunun için kendimin bu huyunu sevmiyorum dedi aklınızdaki kişi. Ve arada üçüncü kişilerden bahsediyor arkadaşlar. Diyor ki korktuğunu biliyorum. E, korkarım hayatımda başka biri olabilir. E, korkarım işte ailemi, arkadaşlarımı bırakamayacağım gibi de düşünüyorum. Kendim kendimden de endişeliyim dedi. Ama e, ben amacım, amacımı bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar burayı şöyle alacaksınız. Arada üçüncü kişiler ya da üçüncü durumlar olarak aile de veriyor. Çünkü kafa karışıklığı e, yarattı bende. Ya da yine durumunuza göre alacaksınız. Kişinin böyle bir durumu yoksa iş durumu, ilişkiden kaçma gerekçelere, üçüncü durum engellerine ilişkiye biz diyememek bile gelir. Ama kalbinde diyor ki evet farkındayım, sen üçüncü kişilerden, üçüncü durumlardan endişelisin. Çünkü e, ben de endişeleniyorum dedi. Varoluşum, hayattaki tüm amacım ne? Ben önce bunu bir çözümlemem lazım dedi. An itibariyle üçüncü kişilerle alakalı da. Ama biraz zamanda adaletin yerine geleceğini, kararsızlığından çıkacağını söyledi. Net karar vereceğim diyor arkadaşlar ve e, bunun sonunda da e, belki e, ben hayallerindeki prens ya da beyaz atlı şövalye, de, şövalyen değilim. Hayallerini, isteklerini ve düşüncelerini yerine getirmek e, durumunda bazen hissetmiyorum kendimi ve e, saklanıyorum dedi. Sana bunu e, ifade etmekte zorlanıyorum. Şu an için senin beklentilerini karşılayamıyorum. Çünkü gündemindeki kafa karışıklıkları e, zaten üzmüş sizi. Üçüncü durum engellerinden kaynaklı olarak net bir karar veremediği için bu enerjiler daha çok üçüncü kişileri anlatıyor arkadaşlar gibi hissettim. Kolektifin çoğunda üçüncü durumlar var. Ama dediğim gibi üçüncü durumlar aile olur, iş olur, E, kişinin ilişkiye biz diyememesi olur. Lütfen bu şekilde anlayın. Özellikle söylüyorum size. Evet, şu an için kalbimde seni çok istiyorum ama henüz senin bu anlamdaki beklentilerini karşılayamıyorum. Sadece iyileşmeye ihtiyacım var. İç sesimi dinliyorum ama e, seninle olmak istiyorum, mutlu olmak istiyorum. Bakın sadece karar korkusuydu. E, bunun için biraz zamana ihtiyacım var dedi özellikle. E, düşüncelerini kontrol edemiyormuş üçüncü kişi ya da üçüncü durumlarla alakalı. Ne yapmam gerekliliğini bilemiyorum, endişeleniyorum dedi. Her şeyi kontrol altında tutmaya çalışırken yoruluyorum aslında. Sadece farkındayım, adaletli davranmam lazım. E, kendimden de bu anlamda bir ödün vermem lazım dedi. Yani konfor alanım benim ama her tarafı üzüyorum dedi. Bu nedenle e, kişi fedakarlık yapmam gerekliliğini anladım. E, ama nasıl yapacağımı bilmiyorum kimseyi üzmeden dedi arkadaşlar. Ve şu an için beklentilerinizi e, kalben karşılayamadığını söylüyordu. E, ayrılık enerjisi, sırt dönme, ayrılığa dair mevzular ve mesafeli olma durumu. Ben, benim mesafe koymam şu an ayrılık, küslük ya da fikirsel ayrılık, bunun sebebi henüz hayatımdaki bu sorunlarımı çözemediğim için sana karşı mesafe koyuyorum dedi. Bugün arkadaşlar yani mesafe, çünkü bir karar yok ortada. Yine arada kalan enerji, siz bu şekilde kalırsınız, üzülürsünüz. Kişi de diyor ki ondan dolayı zaten şu an sana yaklaşamıyorum dedi. Karar veremiyorum. Çünkü bugün aramızda bir şey olsa yine senin istediğin gibi bugünkü şartlarda bir şey oluşturamıyorum dedi. Arkadaşlar burası önemli ve devam edeceğiz kalbinden geçenlerde. Şöyle, evet tecrübe ediyorum. Evet, aslında yaşadığımız her şeyi şu an tecrübe ediyorum. Şartları değerlendiriyorum. Ne yapmam gerektiği konusunda kendimi bir koşullandırmam lazım. Üzülüyorum. Kafam karıştığı için ben de üzülüyorum. Kendimi böyle iyi hissetmiyorum dedi. Ama an be an, bakın an be an e, bu üzüntü içerisinde yaşıyorum ben. E, ama iç sesimi de sürekli karar, şey, iç sesimi de sürekli kulak veriyorum. Neler yapmalıyım? Ama zannetmeyin ki arkadaşlar şu anda mevcut durumdan şundan bahsediyorum size. Kişi hiç düşünmüyor size, üzülmüyor. Bu üçlü durumdan ya da üçüncü durumlardan kaynaklı kendi de memnun değil. Bunu söyleyelim. Kime göre? Ee, kim kimin hayatında üçüncü durumsa öyle alacaksınız arkadaşlar. Kolektif okumada kim e, dinliyorsa aklınızdaki kişiyi karşı tarafı üçüncü kişi olarak öyle alacaksınız. Ve diyor ki kişi, evet üzüntülüyüm, an beyan üzüntülüyüm. Her an karar veremiyorum, verememekten kaynaklı herkesi üzüyorum. Seni üzüyorum. E, iç sesim e, bana e, bunu sürekli hatırlatıyor dedi aslında arkadaşlar. Evet, şöyle bir e, şöyle perilerden bir destek alacağız. Bakalım o melekler, melek perileri bize ne söyleyecek? Burası önemli. Bu konuyla alakalı bakalım ne söyleyecekmiş bize. Evet.
Ne dedi? Ümit ediyor dedi. Kişi sadece şu an ümit ediyor ve her şeyin değişip dönüşmesini istiyor bir anda. Ama ben bir şey yapmayayım, yani harekete geçmeyeyim, her şey evrende değişsin diyor. Onu size söyleyeyim. Yani sadece ümit ediyor ve bekliyor. Bakın hareket yok. Ve böyle bir e, eline her şeyin bir anda sunulmasını istiyor. Ama söylediğim gibi ben bir şey yapmadan, kimseyi kırmadan, incitmeden ya da konfor alanından çıkmadan her şey dengeyi kendi bulsun dediği bir e, düşüncesi var aslında arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Peki sizin bu durumla ilgili düşün, düşünceniz ne? Ben artık dışarıya doğru bakıyorum. Olaylara artık dışarıdan bakıyorum. Ve orada gördüğüm zaman diyor bu durum beni e, ümitsizlendiriyor. Yani içimde olan bütün ışıklar sönüyor dedi. Ben kendime uzaktan bakabiliyorum artık dedi. Yani dışarıdan kendimi izlediğim zaman içimdeki bütün güzelliklerin bu konuyla alakalı üzüntü duyduğum için e, bittiğini düşünüyorum diyorsunuz içsel olarak. Ama yeni başlangıçlar özellikle için, yani kişiyle yeni başlangıçlar ya da hayata güzel bir yerden yeni başlangıçlar için böyle birinden yardım talebiniz var, dua ediyorsunuz. Onu söylüyor veya bir rehberlik alabilirsiniz, arkadaşlarınızdan destek alabilirsiniz. Bu döngüde e, sadece biraz korkulunuz var. Yani bu kişiyle olmazsa diyorsunuz, bu gerçekten bittiyse, gelmeyecekse başkalarıyla e, yeni bir, bir şey yaşayabilir miyim diye kendinizden korkuyorsunuz aslında arkadaşlar. Onu da söyleyelim. E, sadece umut ediyorsunuz ve bu konulara siz e, çok saf niyetli bakıyorsunuz. İyi niyetli olduğunuzu söyledi kartlar size. Yani şunu söyledi, bu ilişkide kalmak isterseniz sizin kendi kararınız ve seçiminiz, ama eğer bu ilişkide artık olmuyor, uzun zamandır böyle gibi gibi diye düşünürseniz yeni başlangıçlarda meleklerin sizi destekleyeceğini söyledi. Korkmaya da gerek yok dedi. Aslında siz niyetinizi güzel tutun dedi arkadaşlar. Ya da ilişkide kalmak, yine her şeye rağmen kalmak konusunda sizin niyetiniz iyi olduğu süre içerisinde e, her zaman sizin için güzel şeyler olur dedi kartlar bize. Evet, ne diyoruz arkadaşlar? Güzel bir okumaydı. Saatlerimize baktık değil mi? Muhteşem bir totem yapıyoruz. Evet, onu da oraya yazdık, gördük. Ee, bireysel bir okuma değil, kolektif bir okuma. Fakat benim e, çoğunuz uyumlanacağını söyleyebilirim size arkadaşlar. Çünkü bir şeyi anlatırken üç dört yönlü olarak anlatıyorum. Ama şudur, biliyorsunuz siz de artık öğrendiniz değil mi? Kolektif bir okuma, bireysel değil. Ne yaparsak yapalım bireysel olarak size okumaz bunlar. Onun için ilişkinizle alakalı mutlaka bir danışmanlık almanızı öneriyorum arkadaşlar. Bu sizin için. Benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşımdan arkadaşlar hiç fark etmez.
Bireysel danışmanlıklar ücretli, bunu hatırlatayım ama söylediğim gibi bakın benden ya da başka tarot okuyucusundan. Buradan önemli olan ne biliyor musunuz? Sizin enerjiniz kiminle uyumlanıyorsa, kimden almak istiyorsanız doğru kişi odur. Özellikle bunu size söyleyeyim. Evet, benden almak isterseniz Shorts videolarında WhatsApp iletişim numaram var. Oradan yazarak bilgi alabilirsiniz ya da açıklamalarda var. Ama üzerine basarak söylüyorum, enerjiniz kiminle uyumlanıyorsa, kime e, çok daha fazla çekiliyorsanız tarot okuyucusu olarak. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı, özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.